Çok kıymetli Savunma Sanayi Başkanımız, çok değerli YÖK Başkanımız, kamu kurumlarının, üniversitelerimizin, sivil toplum kurumlarımızın değerli temsilcileri, savunma sanayinin kıymetli paydaşları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Açılışında bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğum Savunma Sanayi Yetenek Yönetimi Zirvesi'nin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu alanda geleceğe dair önemli tespitlerin, önerilerin ortaya konacağı bir zirve olmasını temenni ediyorum. Değerli katılımcılar, teknolojik gelişmeler ülkelerin ekonomik büyüme, güvenlik ve küresel rekabetteki yerini belirleyen önemli faktörlerin başında gelmektedir. Özellikle bilgiye dayalı teknolojik üretim, ülkelerin stratejik hedeflerine ulaşmalarını sağlayan en kritik alanı oluşturmaktadır. Bilim ve mühendislik gibi alanlarda uzmanlaşan insan kaynağı bu tasarım ve üretimin temelini oluşturur. Az önceki şarkıda da söylendiği gibi başarının arka, arkasında insan var. Kalkınma dediğimiz süreç, bir toplumun, bir ülkenin gelişmesi dediğimiz süreç esas itibarıyla insanla oluyor. Milli gelir, kişi başına gelir, ihracat, bütün bunlar sonuç göstergeleri. Sebeplere indiğiniz zaman, bunları üreten nedir diye baktığınız zaman nitelikli, donanımlı ve birlikte çalışma iradesi gösterebilen bir insan topluluğu esasında. Ben kalkınmayı öyle tarif ediyorum. Hedefler koyabilen, o hedefler etrafında güçlü bir şekilde organize olabilen toplumlar kalkınmış toplumlardır. Yapamayacakları iş yoktur. Bunun da özünü insan oluşturmaktadır. İnsan kalkınmanın amacı, hedefi olduğu gibi en büyük vasıtasıdır. Bu alanda da, savunma sanayi alanında da durum tabii ki farklı değil. İnsan kaynağı savunma sanayinin en önemli unsuru olarak karşımıza çıkmaktadır. Yenilikçi projelerin hayata geçirilmesi ve teknolojik üstünlüğün sağlanması yetkin insan kaynağıyla mümkündür. Savunma sanayi, yüksek teknolojinin en ileri uygulamalarının gerçekleştiği bir alandır.
Sektördeki başarı doğrudan doğruya uzman mühendislerin, araştırmacıların ve teknik, teknisyenlerin bilgi birikimiyle şekillenir. Bu açıdan Savunma Sanayi Başkanlığımız bünyesinde kurulan Savunma Sanayi Akademisi'ni son derece önemli bir hamle olarak gördüğümü ifade etmek isterim. Savunma Sanayi Yetenek Yönetimi Zirvesi'nin yine bu kapsamda savunma sanayi kazanımlarımızı yarınlara taşımak ve daha da güçlendirmek için faydalı bir platform olacağına inanıyorum. İlkini gerçekleştiriyoruz. Bu devam edecek ve bir gelenek olarak inşallah çok daha güçlü bir şekilde e, yarınlara taşınacak. Değerli katılımcılar, savunma sanayisindeki temel amacımız kendi imkanlarımızla üretebileceğimiz hiçbir ürünü dışarıdan temin etmemek ve yerlilik, millilik oranlarımızı sürekli arttırmaktır. Geçmişte edindiğimiz deneyimler savunma ürünlerinin tasarımı ve üretiminde tam bağımsızlığa ulaşmanın vazgeçilmez bir gereklilik olduğunu açıkça ortaya koymuştur. Daha dün yaşananlar bu anlamda hepimize çok şeyler söylüyor. Ülkeler artık birbirleriyle çok farklı şekillerde çatışmalar yaşayabiliyorlar. Hem terör saldırılarında hem de ülkeler arası çatışmalarda çok farklı yöntemlerin, çok farklı teknolojilerin kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu konuda kendi ayakları üzerinde durabilen toplumlar kazanacaklar. Başkalarına muhtaç olanlar başkalarının merhametine de güvenmek zorundadırlar ve dünyamızın çok da merhametli bir dünya olmadığını hep birlikte görüyoruz. Dolayısıyla güçlü olmak, kendi ayaklarımız üstünde durmak, kendi imkanlarımızı oluşturmak zorundayız. Geleceğimiz için, güvenliğimiz için bu son derece önemli. Türkiye bölgesel jeopolitikte bir yandan küresel güvenlik dinamiklerinde söz sahibi olurken, diğer yandan savunma alanında daima hazırlıklı olmak durumundadır. Bununla birlikte milli savunma sanayimizi güçlendirdikçe küresel barış, istikrar ve güven ortamına sağlayacağımız katkının da artacağına inanıyoruz. Dosta güven, düşmana korku veren bir güç olmak durumundayız. Bunu da biz barış için yapıyoruz esas itibariyle. İstikrar için yapıyoruz.
Herhangi bir tehdidi önceden caydırmak için gerçekleştiriyoruz. Halkımızın emniyeti için, güvenliği için yapıyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Dolayısıyla Türkiye güçlendikçe bölgemizin de istikrarı artacaktır. Küresel istikrara da katkımız güçlenecektir diye ifade etmek istiyorum. Türk savunma sanayinin elde ettiği başarılar hem istatistiklerle hem de sahada somut bir şekilde kendini göstermektedir. Savunma sanayi ekosistemi bugün üç bin beş yüzden fazla firması ve doksan bini aşkın çalışanıyla ülkemiz ekonomisine yüksek katma değerli üretimle katkı veren bir sektör haline gelmiştir. Savunma sanayi sadece bir güvenlik meselesi değil, aynı zamanda bir refah meselesi. Savunma sanayinde oluşturulan teknolojiler, yetkinlikler ekonominin tamamına sirayet ederek katma değeri daha yüksek bir ekonomi oluşturmamıza, dolayısıyla da refahımızın artmasına, halkın refahının artmasına da katkıda bulunmaktadır. Cumhurbaşkanımızın savunma sanayi konusundaki kararlılığıyla yüzde yirmilerde olan savunma sanayi yerlilik oranı bugün seksenleri aşmıştır. Bununla gerçekten hepimiz iftihar ediyoruz ve bu konuda çok güçlü bir siyasi irade ortaya koyan, bunu da sürekli bir şekilde devam ettiren Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da şükranlarımızı sunuyoruz. Siyasi irade ve teknik yetkinlikler birleştiğinde sonuç üretebiliyorsunuz. İkisi de tek başına sonuç üretmenize yetmiyor. Ama güçlü bir siyasi irade ve güçlü bir teknik yetkinlikler ve becerilerle sonuç alıyorsunuz. İşte Türkiye tecrübesi bunun çok güzel bir örneği. Başarısını sahada ispat etmiş insansız hava araçlarının tasarımı, üretimi ve satışında Türkiye dünyanın ilk üç dört ülkesi arasına girmiş durumda. Çok uzak bir geçmişte değil, e, yakın geçmişte paramızı verdiğimiz halde bize satılmayan bu ürünleri şu anda biz dünyanın dört bir yanına ihraç ediyoruz. Bu gerçekten sağladığımız ilerlemenin çok güzel bir göstergesi. Diğer taraftan kara ve deniz savunma araçlarında dünyada kendi savaş gemisini tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen on ülkeden biriyiz. Milli savunma projesi sayımız ise bini aşmış durumda.
Ürünlerimiz dünyanın dört bir yanına ihraç ediliyor. Dost ve müttefik ülkelerin envanterlerinde yerini alıyor. Geçen yıl ihracatımız beş buçuk milyar dolar civarında olmuştu. Bu yıl beklentimiz yedi milyara yaklaşması. Özellikle de son dönemlerde artan trafiği de görüyoruz. Gelecek yıllara dönük olarak da gerçekten çok iyimser beklentilerimiz var. Savunma sanayi ülkemizin yüksek katma değerli ihracatında öncü bir rol oynuyor. İnşallah gelecekte daha da güçlenerek bu devam edecek. Sadece iki bin yirmi dört yılı içinde yüz yetmiş bir farklı ülkeye ihracat yapılmış olması takdire şayan bir başarıdır. Defense News Top yüz for iki bin yirmi dört araştırma sonuçlarına göre dünyanın en büyük yüz savunma şirketi arasında Aselsan, TUSAŞ, Roketsan, Makine Kimya Endüstrisi ve ASFAT başta olmak üzere beş Türk şirketi yer almıştır. Marlin Sida'dan modüler zırhlı kuleye, Anka üçten Gökdoğan'a her bir projemiz ayrı bir başarı hikayesi ve gerisinde nice fedakarlıklar, emekler ve çabalar olan başarı hikayeleridir. Savunma sanayi başarılarımızın arkasında tasarımdan üretime kadar hayalleri gerçeğe dönüştüren mühendislerimizin elleri var, katkıları var. Teknokentlerden organize sanayi bölgelerine, üniversitelerden Ar-Ge merkezlerine insan kaynağımızın alın teri var, akıl teri var. Bunun kıymetinin farkındayız. Milli yetkinlik hamlesiyle bu alandaki insan kaynağı kalitemizi daha ileri seviyelere taşıyacağımıza inanıyoruz. Değerli katılımcılar, savunma sanayinde artık sadece tek bir alanda uzmanlaşmış yetkinler, yetkinliklerin yeterli olmadığı açıktır. Mühendislik, bilgisayar bilimleri, matematik, fizik ve biyoloji gibi çeşitli disiplinlerde uzmanlaşmış, aynı zamanda esnek ve yenilikçi düşünebilen yeteneklere ihtiyaç artıyor. İnterdisipliner bir yaklaşıma, bir eğitime, bakış açısına ihtiyacımız var. Özellikle savunma sanayi projelerinin karmaşıklığını, karmaşık yapısını <clears throat> düşündüğümüzde bu daha bir ön plana çıkıyor. Ben her zaman şuna inanıyorum. Farklı Eğitimlerden, farklı disiplinlerden gelen insanların bir araya gelmeleri yenilikçiliğin de zeminini oluşturuyor. Farklı bakış açıları bir araya gelecek ki oradan yeni fikirler çıksın, yeni bakış açıları oluşsun. Diğer taraftan teknolojik gelişmeler hızlı olduğundan çalışanların sürekli öğrenmeye ve gelişime açık olmaları gerekiyor. Biz eğitim aldık, olay bitti, yok. Artık bugünkü dünya e, Peygamber Efendimizin sözüyle beşikten mezara kadar ilim. Başka türlü bu dünyada ayakta kalmanız mümkün değil. Bu hem yeni teknolojilere adapte olma hem de mevcut becerilerini sürekli geliştirme anlamına geliyor. Özellikle yapay zeka uzmanları, veri bilimcileri ve siber güvenlik profesyonelleri savunma sanayinin geleceği için vazgeçilmez roller üstlenmeye başladı. Bu çerçevede bir parantez açarak şunu da belirtmek isterim. Siber güvenlik giderek güvenliğin genel yapısı içinde daha kritik bir noktaya geliyor. Bu alanda biz de kendi kurumsal yapımızı gözden geçiriyoruz. Daha güçlü bir, daha bütünleşik bir siber güvenlik sistemi oluşturma yönünde hükümet olarak bazı çalışmalarımız var. Bunları önümüzdeki dönemde kamuoyuyla paylaşacağız. Kurumsal yapımızı da çok daha güçlü ve çok daha bütüncül bakabilen bir hale getirme yönünde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Savunma sanayi insan kaynağımızın daha teknoloji odaklı, esnek, çok disiplinli ve sürekli gelişen yetkinliklere sahip olması gerekiyor. altı Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleştirilen Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantımızda bu yönde karar alınmıştı. Savunma sanayinin yarınları için ihtiyaç duyulan insan kaynağı yetkinlik envanterinin belirlenmesi ve yetenek yönetimi konularında gençlerimize odaklanacağız. Savunma Sanayi Akademimiz, üniversiteden yeni mezun olmuş gençlerin yanın, yanı sıra lise ve üniversite öğrencileri, genç profesyoneller, sektör uzmanları, yöneticiler, liderler ve üst düzey yöneticilere yönelik dört farklı etki seviyesinde platform ve eğitim programları sağlayacak. Büyük teknolojik problemleri çözmeye aday gençlerimiz için büyük yetkinlik geliştirme fırsatları oluşturulmasını planlıyoruz.
Bu zirve kapsamında tüm paydaşların bu alanlarda ortaya koyacağı görüşler bizim için yol gösterici olacaktır. İleride programı daha da güçlendirmemize vesile olacaktır. Yalnızca Savunma Sanayi Akademisi açısından değil, mesleki eğitimden yüksek öğretim programlarına ve hayat boyu öğrenme programlarına kadar her alanda sektörün ihtiyaç ve beklentileri önemlidir. YÖK Başkanımız az önce değerli başkanımız belirtti. Bu gelişmelere, teknolojik gelişmelere, ülkemizin ihtiyaçlarına göre yüksek öğretim sistemimizde, genel eğitim sistemimizde ve daha kısa dönemli eğitim programlarımızda adaptasyonu sağlıyoruz. Şunun da farkındayız. Sadece bugünün ihtiyaçlarına odaklanmış bir eğitimle geleceği inşa edemeyiz. Gelecekte oluşacak ihtiyaçları şimdiden görerek genç nesilleri, çocuklarımızı geleceğe hazırlamak durumundayız. Bu anlamda hem bugünün ihtiyaçlarını karşılayan hem de geleceğin ihtiyaçlarına cevap veren bir eğitim sistemiyle yolumuza devam etmek durumundayız. Bununla birlikte Teknofest gibi, deney yap atölyeleri gibi çocuklarımızı ve gençlerimizi küçük yaştan itibaren innovasyona, yenilikçiliğe ısındıran girişimlerin ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Mesele sadece teknik bir uzmanlık meselesi değil. Gençlerimize bu heyecanı verme meselesi, özgüveni kazandırma meselesi, birlikte çalışma, birlikte başarma tecrübesini kazandırma meselesi. Dolayısıyla bu etkinlikleri de çok önemli gördüğümüzü ifade etmek isterim. Savunma sanayinde sağlanan başarıların diğer sektörlere yansıyarak bir kalkınma modeli haline geldiğine hep birlikte şahitlik ediyoruz. İnsan kaynağımızın daha da zenginleşmesiyle sektördeki liderlik konumumuzu güçlendireceğiz. Yetenekli ve donanımlı profesyonellerle hem yerel hem de küresel ölçekte rekabet gücümüzü arttıracak ve başarılarımızı sürdürülebilir kılacağız. Bu vesileyle milli yetkinlik hamlesini başlatan Savunma Sanayi Başkanlığımıza, değerli başkanımıza, bütün ekibine ve destek veren tüm paydaşlara yürekten teşekkür ediyorum. Türkiye yüzyılında Türkiye'yi öncü konuma taşıyacak yeniliklerde payı olan işçisinden mühendisine, savunma sanayinin tüm çalışanlarına, tüm emek verenlerine, tüm profesyonellerine yine yürekten, gönülden teşekkür ediyorum. Savunma Sanayi Yetenek Yönetimi Zirvesi'nin Sektörümüz için hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi bir kez daha saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.